Hello. Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? <laughs> Beklemiyordunuz değil mi? Ay ben çok iyiyim. Çünkü çok heyecanlıyım. Sizlerle olmanın verdiği bir heyecan var. Aslında 800 bin videosunu çekeli çok uzun zaman da olmadı. Ama niyeyse böyle bir heyecanlıyım. Sanki böyle ilk, ikinci, üçüncü videomu falan çekiyorum, heyecanındayım. Niye bilmiyorum. Neyse, yorumlarda yazarsınız nasıl olduğunuzu. Bunlar bizim için önemli detaylar. Çünkü sizin iyi olmanız lazım. Yani çünkü çabamız o yüzden. Sizlere güzel şeyler sunmak, sizlerin moralini, keyfini yerine getirebilmek, değil mi? Neyse gençler, önceki videoya olan ilgi alakalarınız için çok teşekkür ederim. Umarım bu videoda da aynı ilgi alakayı gösterirsiniz diye umut ediyorum ki bence gösterirsiniz. Çünkü bugün o gün 300 destansıya son bir destansı kaldı.
Harbi mi diyorsun?
Vallahi kız baktım. Kesin bu sefer 299 yazıyordu. Bana inanmıyor musunuz? O zaman hadi ekranıma geçeyim. Beraber bakalım. Şimdi gençler, zurnanın hıh dediği noktadayız. Asla hala doğrusuna bakmadım. Bakmamaya da devam ediyorum. <laughs> Çünkü ben o cümleyi böyle seviyorum. Öyle değilse de artık böyle. <laughs> Şimdi arkadaşlar profilimize girdiğimiz zaman şöyle bir şöhrete tıkladık, tamam mı? Ses bir anlık gelmedi, bir tırstım. Şöyle bir hop dediğimizde demedik. Şöyle geldiğimizde destansı gösterisi 199 yazıyor. Bak bak.
Bak bak.
Yanlış yok. Bu sefer gerçekten <laughs> son bir destansı kaldı. Ay ne zorlamıştık videolarda ya. Neyse. Peki biz bu destansıyı nasıl temin edeceğiz? Mistik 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 oradan değil. Şuradan arkadaşlar çok tatlı bir set gelmişti biliyorsunuz. Çiçek perisinin hediyesi diye. Tabii ki de çok beğendim. <laughs> Bu yüzden de ne yapıyoruz? Bugün bu setimizi alacağız inşallah. Allah kısmet ederse. Umarım bizi çok zorlamazsın. Elin saf. 8000 UC'nin 8000'de sana vermek istemiyorum. Çünkü zaten öyle bir şansımız da yok. Sanırım çark zaten fulleniyor direkt. Aynı şekilde diyebiliyorum. Şöyle bir ödül ön izlemesi yapacağım gençler. Şöyle bir saçımız var. Şöyle bir kostümümüz var. Efsane tatlı bir şey bu arada. Yani elf setinin böyle daha kibar hali. O yüzden çok hoşuma gitti. Ama ekranda biraz kilolu duruyor. Bu taraftan çekme, bu taraftan çek. O taraftan kilolu duruyor o. <laughs> Neyse. Şurada da bir grozamız var ama bal iğnesi grozası ama yükseltilmeyen bir groza sanırım. Yükseltiliyor mu bu?
Yok.
Yükseltiliyor. Bence yükseltilmiyor.
Hayır abi, olur mu?
Neyse gençler, daha fazla beklemeyelim. Hadi açılımımıza geçelim. Şöyle bir bismillah diyelim. Ön izlememizi kapatalım. Ne diyor ödül ön izlemesi? Fıtı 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 fıtı. Tamam, çok da kayda değer bir şey yok. Tek kayda değer şey bir set. Yani bu çok da lazım olan bir şey değil. Hani <laughs> o yüzden haydi bakalım. Günün ilk çekilişinden başlayalım. Şöyle bir 5 UC'lik günün ilk çekilişimizi atalım. Ne verdin bize? Güzel güzel güzel. Tamam, sıkıntı yok gençler. Şimdi Emoş'umun totemiyle başlayacağım. Fix biliyorsunuz, açılımlarımızda hep onun totemiyle başlarım. O yüzden 7 tekli 2 onla atacağız arkadaşlar. Allah'ım ne olur beni çok zorlamasın bu set. Ne olursun. 1. Tamam, animasyonu geç yapayım. 2 3 4 5 6 7. Tamam tamam. Sıkıntı yok. Bir şey çıktı. Ha, Peri'nin hediyesi. Okey, hatırladım onu. Tamam. Şöyle bir hop. Ne verdin bize? Kostümü. Baştan kostümü vereydin. Ne olurdu ya? Ne olurdu kral, sen bize bunu niye yapıyorsun ya? Neyse, keşke iki onluyu ataydım da öyle basaydım. Neyse, animasyonu geç kapattık. Şöyle birinci onlumuz gençler. Galiba şanssızlığımın bakta kaldığı bir gündeyiz yine. Şöyle ikinci onlumuz. Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Muhteşem totemimizi yapıyorum. Şöyle bir UC yerine giriyorum. Satın alma hediyesine geliyorum. O Emre buralarını almış. Hiç sıkıntı değil. Şöyle bir çıkıyorum. Sonra tekrar buraya geliyorum. Şöyle sevip de kavuşamayanların hatırı için şöyle bir tekli atıyorum. Ve bana oyun ne diyor? Zor diyor. Tamam diyoruz. Geliyoruz buraya Anzel için. Anzel için bir onlu atıyoruz. Haydi bismillah. Anzel için hiçbir şey yapmıyorum ya. Üzülüyor. Hiç Anzel'in adını anmıyorum ya. İyi ki de anmıyorum yani. Çok da sorgulamamak lazım neden diye Anzel. Ne? Bu ne?
Oğlum ben mi yaptım? Benim şu anda bir yetkim var mı?
Neyse, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Şöyle yapıyoruz.
Konuş artık.
Anzel oraya kesin.
Tabii.
Bizi seven canlarımız için şu onluyu vuruyorum. Haydi bismillah. Biliydim böyle olacağını. Hiç mi sevmiyorsunuz ya? Şaka şaka, sizden değil, benim şanssızlığımdan kaynaklı. Bu da Merve ablam için Alessia. Anlıyorum. Tamam, sıkıntı yok. Şöyle yapalım. Bu da Emoş'um için. Anladım. Like atan canlarımız için. Like butonuna basarsanız sevinirim. Şu an bastınız, inanıyorum. Bir kere daha battık. Yine, yine ve yeniden battık. Net. Tamam. Tamam. Çekeyim şuradan bir tane bir versene ya. Kral dalga mı geçiyorsun? Tamam tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Kendi totemimle yapacağım ama ondan öncesinde şöyle bir günün ilklerini atmış mıydı? Ona bir bakayım. Bir günün ilkleri. Tamam. Bu set de tam şey seti değil mi ya? Videoların altına siz anca kurgu çekin dediğiniz içerik üreticileri için bir set olmuş. <laughs> Yani bizim için. Neyse. Gidelim şuradan günün ilklerini atalım. Bakayım burada ne var? Burada hiç Holopudin'in. Şuraya bir günün ilki atalım. Şuraya bir günün ilki atalım. Tamam, ben bekleyemem. Şuraya bir günün ilki atalım. La versene bana tekten şeyi. Tamam, vermesen de olur. Şuraya bir günün ilki atalım.
Tamam. Burada ne vardı? Buraya da bir günün ilki atalım. Bu ne bilmiyorum bu arada. Hala çözmüş değilim mantığını. Bunu yapmışız. Hadi buraya da benim hatırım için bir günün ilki. Hatırıma tüküreyim. Tamam. Sıkıntı yok. Tamam, bunlara gerek yok bence. Ne gerek var değil mi? Tamam. Şöyle UC yerine girelim ardından. Sonra destansı atölyeye girelim. Bak buranın günün ilki kalmış. Buraya bir günün ilki atalım gençler. Anladım. Bence bütün kötü şansımızı attığımıza göre son bir hamlemiz daha. Oyundan çıkalım, tekrar girelim. Sonraki hamleni asla belli etme. Beklemiyordunuz değil mi oyundan çık gir yapacağım? Ne yapayım? Bakta kalmış gerçekten bir şeyler ya. Belki böyle düzelir. Hayret bir şey ya. Hayır, battım çünkü yine. Evet, bekliyoruz açılsın. Evet. Şöyle bir hop hop geldik tekrar. Yanlış yere geldim ben. Şuraya basacaktım. Evet, buraya geldim. Geldik buranın tatlı yerine. Bakıyoruz, hop şuradan bir 5 tekli 3 tekli 2 onlu yapacağız. Best totem. Şöyle 1 2 3. Tamam. Birinci onumuz, bak bu totem kesin verir bu arada. Bu uğurlu bir totem, tamam mı? Bunun vermesi gerekiyor. Bu da vermezse biz oyundan çıkalım. İkinci onlu. Nasıl bir şey deneyeceğim ya? Nasıl bir yol izleyebilirim şu an? Tamam, şöyle yapalım. Emre zaten sürekli Vural abi için açıyor. Vural abi kusura bakma. O yüzden ben Kübra abla için açacağım. Şöyle bu onumuz Kübra ablam için olsun. Abla bari sen yapma ya. Bu da minik bebişleri için olsun. Yeğenimden bile hayır yok gerçekten. Arkadaşlar bu da takip eden canlarımız için. Vurdum. Vurmaz olaydım. Şimdi nasıl bir şey yapabiliriz? Bir onlu daha vuruyorum. Rastgele. Tamam, çiçek seçim sandığı da geldi. Tamam. Artık zaten ya kostümü atar ya saçı yani. İnşallah kostümü atar, ne diyeyim. Tabii ki de saçı atacak. Tabii ki de saçı atacak. Yani kostüm beklemem bile o kadar saçmaydı ki. O kadar saçmaydı yani. Neyse, Emre zaten bunu tahmin ederek büyük ihtimalle böyle bir şey yaptı. Çekiliş ön izlemesine bakayım. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Anlıyorum. O zaman haydi bismillah. Şöyle biraz hızlanacağız artık gençler. Yapacak bir şey yok. Belki bir umut kostümü atar diyeceğim de hiç sanmıyorum. Bir tane daha attık. Ya sen bana bunu niye yapıyorsun ya? Aha, 300 oldu şans. Güzel bir şey mi gel? Normal galiba 300 değil mi?
La UC bitti. Şaka mısın? İnat etti yine. Bak yine inada bindi. Sen inat, ben inat. Biz böyle anlaşamayız bak. <laughs> Birimizden birinin alttan alıp bir şeyleri yapması gerekiyor. Bak PUBG.
Söyle anam.
Anlaşalım. Böyle olmaz. Böyle bir yere varamazsın. 5 tekli 2 onlu yapacağım. Totem. 1, 2, 3, 4, 5. Onlu. Allah'ım ya Rabbim, ikinci onlu. Abi yok. Ben ne yapsam, okuttursam mı kendime, kurşunla döktürsem, ne etsem ya? Bu şanssızlık normal mi ya? Gördüğüm mübarek. Of, bir onlu daha vurayım bari. Ne yapayım alana kadar devam ya. Bir set kaldı çünkü. Onu da inat etti, vermiyor da UC bitti. Allah kahretmesin. Tamam tamam, yetersiz UC anladık. Aa harika iade fırsatı var. Peki. Ana bunları alak. Tamam. Şeye bakayım. Envanterimde belki Emre UC muc bırakmış. Yok bırakmamış. Oha 196 parçacık mı? Bir şey etmiyor. Nasıl yapacağım? O zaman ben bir... Arkadaşlar ben bir müsaadenizle... Dur bakayım ya şöyle yapabiliyorum. Bir dakika birazcık da tekli buraya. İçme. Ben bir takviye yapıp geliyorum geç.
A few moments later.
Evet ben geldim. Ufak bir takviye yapıp geldim. Büyük ihtimalle diyeceksiniz ki abla zaten saçı aldın. O bir destansıydı yani. Zaten şu an 300 destansı. Evet biliyorum. Ama seti istiyorum. <laughs> Çünkü set çok güzel. Neyse devam ediyoruz gençler. Şöyle kaldığımız yerden. Tamam. Haydi. Verecek verecek. Merak etme. Zaten başka şansı kalmadı yani. Çünkü vermediği hiçbir şey kalmadığı için sona seti bıraktığı için her türlü biz o seti alıyoruz arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Şu onluyu aldık seti. Pardon şu onluyaymış. Tamam. Evet. Hayırlı uğurlu olsun. Wow, set çıktı. İnanamıyorum. Nasıl olabilir böyle bir şey? <laughs> Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Evet arkadaşlar setimizi aldık. Şöyle bir giyelim şimdi. Bu setimiz. Saçımız nerede? Kaliteye göre değil, zamana göre. Tamam, şöyle saçımızı da takalım. Bu arada ben saçı beğenmemiştim. Bence bu saçla daha güzel oluyor. Yorumlarda yazarsınız siz ne düşünürsünüz ama bence bu saçla daha güzel oldu. Değerli yorumlarınızı yazın. Olmadı saçı takarız siz isteyin. Ben yapayım biliyorsunuz yani. Gameplay'ini sonra atacağım bu arada. Ben çok psikolojim bozuldu. Buna da şu çantayı takalım ya. İyice böyle tatlış bir şey olsun. Bir de şu kaskımızı takalım. Nerede benim meşhur kaskım?
Tamam. Bence gayet sevimli bir şey oldu. Şimdi arkadaşlar hazır mısınız? Anzel ver müziği. Evet, şöhret ve geldik. We are the champions, my friend. İnanamıyorum ya. 300 destansı olmanın yani yolu bu kadar zor olmamalıydı. Bana seti başında vermeliydi. Bir şey söyleyeceğim. Bana bak, yine yorumlarda seni izledim açılım yapasım gelmedi derseniz harbi diyorum fena bozuk atarım. <laughs> Anlaşalım. Neyse. Şöyle bir çerçevemizi alalım. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Hepimize cümleten <laughs> bu başarı. Hepimizin başarısı. Bak gerçekten, çünkü biliyorum benimle beraber bu yolda hepiniz yaşlandınız. 14 yaşındaki çocuk geçen gün abla senin açılımını izledikten sonra saçımda beyazlar çıkmaya başladı falan dedi. Bak çok ciddi. <laughs> Benim de boyayla kapatıyorum. <laughs> Yani şu yolda kaç tane saç teli ağrıttım bilmiyorum artık ya. Neyse, hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Yeni başarımız. Bir şey daha başarmışız ama çok da umurumda <laughs> değil şu an. Gerçekten psikolojim çok bozuldu. Şöyle bir taksa mıydık ya? Aman taksam da gözükmüyor <laughs> zaten. Evet arkadaşlar, anlayacağınız yine zorlu bir açılımda, şanssız bir açılımda daha sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzu buraya kadar izleyip beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.
Else, and I do not need your help. I was told to show, not tell. I don't ever doubt myself. I can count on no one else, and I do not need your help. I was told to show, not tell, so watch me.